Aa!
Hoş geldiniz.
Ay vallahi gerçekten hoş gelmişiz. Hadi hadi gelin. Gir içeri.
E, aşk olsun. Niye bizde kalmadınız?
Ay nasıl şımartıyorsun.
İki çay alabilir miyiz lütfen?
Türk kahvesi.
İyi de yani Namık abi biz ne iş yapacağımızı neden bir emlakçıyla konuşuyoruz ki?
Olur mu öyle şey ya? Yani Sadullah abi sadece emlakçı değil ki, o burayı muhitte ofis niyetine açık tutuyor. Onun başka birçok sektörde yatırım var. Buralarda ne gider, ne iş yapılır, ne tutar hepsini en iyi o bilir. Yani ben anneniz istediği için, yoksa adamın işi başından aşkın. Hasan abi içiniz rahat olsun yani, onun kefili benim. Evet.
Tanışalım canım.
Kübra, Sadullah abi yok mu?
Geldim Namık, geldim.
Hah, geliyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Emir.
Hoş geldiniz.
Hasan.
Hoş geldiniz. Ee, e hadi gidelim madem. Buyurun.
Sade gibi görünen, taşlarla süslü, sırt dekolteli, yetmişli yılların esintilerini taşıyan gece elbisemiz. Bu yılın trendi etek uçlarında hareketlilik hakim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.